Bu şekilde biraz daha açarak hammer noktamı burada hissediyorum. Rakibin parmaklarını belli bir seviyeden fazla bozamadığım için beni çok kolay buraya doğru çevirecektir. Kendimi geri doğru çekmeye başladım. Beni burada yakaladı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilek güreşinde nasıl kazanılır antrenman serimizin ikinci videosu olan hammer antrenmanından bahsedeceğiz. Hammer'ın önemi bilek güreşinde çok çok fazladır. Bunun sebeplerinden bir tanesi tekniklerimizde hammer kasını aktif olarak kullanırız. Yani kendimizi oraya gerdiririz, yükleriz ya yükleyerek başlarız ya normal başladıktan sonra kendimizi oraya gerdirip şu pozisyonda rakibin parmaklarına baskı yaparak elinin üstüne ya da parmaklarına baskı yaparak geri doğru çekip rakibin elini açmaya çalışırız. Yani tekniğin amacı tamamen budur. Rakibin parmaklarını bozup beden kuvvetimizle hammer kasımızı aktif olarak kullanarak geri çekmek. Şimdi siz bu bölgenizin yeterince güçlü olmaması durumunda ya da aktif şekilde antrenmanı yapmamanız durumunda hammer kasınız zaten güçlenmeyecektir. Ya da zayıfsa zaten bu tekniği yapamayacaksınızdır, hissetmeyeceksinizdir. O yüzden kendinizin tekniğini bulma aşamasında bütün kaslarınızın çalışmış ve belli bir seviyede güçlü olması önemli. Oturtabilmeniz için tekniğinizi sizin bu kasınız da güçlü olması gerekiyor. Bileğinizin de, bisepsinizin de, ekleminizin de belli seviyede tabii ki bazı bölgeler güçlü olması gerekiyor ki tekniğinizin tam olarak kaliteli şekilde eksiksiz yapmanıza sebep olsun. Eğer ki hammer'ımı hiç çalışmadıysam, bilek güreşi masasına geçtiğimde hiç çalışmadığım bir şey hammer varsa eğer ortada, sadece biceps çalıştıysam benim çekişimin çok güçlü olup olmadığını bilemem. Bunu anlayamam. Yani hissiyat anlamında da belli bir kas çok güçlü değilse çok iyi bir şekilde gelişmeyebilirsiniz. Teknik çok güzel oturmayabilir. O yüzden biz ne yapacağız arkadaşlar? Her kasımızı, bu yeri geldi bacak dahi işin içine girebilir belli bir seviyede tabii ki. Her kasımızı çalışıp ondan sonra belli bir zaman sonra tekniğimizin oturması gerekiyor. Çünkü bazen yetenek avcıları vardır mesela, bilek güreşiyle ilgili seçmeler yapılır. Ama o kişi hiç antrenman yapmamış olabilir. Bir turnuva yapmışsınızdır. En iyi adamları bulmaya çalışıyorsunuzdur. Orada gençlerdir bunlar. Orada şimdi birisi spor yapmışken, bir mazisi varken şınav çekmiştir, barfiks çekmiştir ya da ağır bir işte çalışmıştır, bir şeyler oturmuştur. O bölgede çalışmıştır. Ama diğer kişinin hiçbir şekilde çalışmamış bir kas grubu vardır. Mesela örnek olarak hammer konuşuyoruz, hammer. Şimdi bu kişi normalde karşıdakinin eli güçlüyse hafiften dokunsa bile bu hammer kası bozulabilir. Açısı bozulabilir. Rotasyon dönebilir. Bu ne demek oluyor? Yetenek arayan kişilere baktığımızda bu noktada bence küçük de olsa bir hata yapıyorlar. Çünkü hiç çalışmamış insanlarla kıyaslıyorlar. Belki o çalışmamış kişi diğeri kadar çalıştığında ondan çok çok daha güçlü bir sporcu olacak. Bu da mesela ayrı önemli bir konu arkadaşlar. Hammer'ımız bizim için çok önemli. Bizim yaptığımız tekniklerde bir tanesi de tablo arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Rakibi tutuyoruz. Geri doğru çekerek parmaklarına baskı yapıp elini düşürüyoruz. Şimdi ben tutup rakibi çekecek kadar gücüm yoksa, buram o kadar güçlü değilse ister istemez belli bir seviyeden fazla geri gidemediğim için, rakibin parmaklarını belli bir seviyeden fazla bozamadığım için beni çok kolay buraya doğru çevirecektir. Halbuki ben bunu çok güzel çalışıp belli bir seviye güçlendirdiğim zaman daha fazla çekiş yapabileceğim için rotasyonun binen yükü de azaltacağım bu sefer.
O yüzden arkadaşlar teknik anlamında da tablolu yaptığınız zaman, yani rakibin parmağını tutup geri doğru çekip bozduğunuz zaman da aynı şekilde hammer önemlidir. Basınçlıysanız dahi hep ileriden böyle sürerek değil de biraz daha böyle gergin tutup basıncı atlıyorsanız orada dahi mesela hammer önemi çok fazladır. Normalde side pressure yapıyorsunuz, yan baskı yapıyorsunuz. Yan baskıda da hammer çok önemlidir. Çünkü buranızı rakip sırtta gerdirdiği zaman açınızı bozar, yana gittiğiniz mesafe vücudunuzdan uzaklaşır. Bu sefer daha az baskı yaparsınız. Çünkü bedene yakın olmayan bir açınız vardır. Yani hammer anlayacağınız arkadaşlar her noktada önemli. Basınçtan tekrar söyleyeyim. Basınççı bir insan gerdirdiği zaman kendine doğru rakibin parmağına baskı yapar. İçeri doğru çevirdiği anda, çünkü gergin parmaklar rakibin açılmış, bozulmuş, baskı almış buradan. Çevirdiği anda beden ağırlığının tamamını kendi baskı noktanıza uygularken rakibin burası da ileriden dönecektir. Bu da mesela basınç noktasında da size avantaj sağlar arkadaşlar. Anlayacağınız üzere arkadaşlar hammer bilek güreşinde çok önemli bir kas. Bu kasımızı bizim doğru şekilde çalışmamız gerekiyor. Neden doğru şekilde çalışmamız gerekiyor? Çünkü yaptığımız antrenmanlarda genelde insanlara baktığımda hammer'ı normal daha böyle yukarılara kaldırarak duruma göre, ki bu bence ileri seviyede yapılabilir. Başlangıçta kesinlikle böyle kaldırıp ağırlığı koldan çıkartmamak gerekir. Bir squat sehpasına geçip hammer ya da biceps yaptıklarında kendini böyle iyice arkaya doğru atıp mesafeyi aşağı baskı yaparken buraya çekmesi gerekiyor benim. Yani ben öne doğru eğik olmam gerekiyor. Squat sehpasında yapacağım bir hammer antrenmanında ya da biceps antrenmanında ki ağırlık buradan hiç çıkmasın. Ama bakıyorum kendini arkaya doğru yaslıyorlar, böyle çalışıyorlar. Bu tam ileriki seviyede çok ağır kilolarda ihtiyaç olabiliyor, yapılabiliyor, yapan oluyor. Ama yine de ağırlık koldan hiç çıkmaması gerekiyor ki gelişimimiz maksimum seviyede olsun. Hammer'ımız çalışırken arkadaşlar genelde şunu çok görüyoruz. Kol tam açılmıyor. Yani şu açılarda yapılabiliyor. Sadece burada ya da yarım açılarımız çok daha fazla yoğun olabiliyor. Şimdi ben yarım açı sürekli çalıştığımı düşünün. Devamlı yarım açı antrenman yapıyorum. Benim bu bölgem gerçekten kuvvetlenecek. Çünkü tam açarak yaptığımla beraber yarım açı yaptığım arasında ciddi şekilde güç farkı var. Çünkü tam açtığımda 15, 20, 25 neyse basabiliyorken yarım açıda kolum bir yere yaslayarak şu şekilde squat sehpasına geçerek vesaire ben bunu 50-60 belki çıkartabilirim. Ama şu var, şunu insanlar atlıyor arkadaşlar. Şimdi masaya geçtiğimde hep bu açıda kalacağım diye bir şey yok. Bilek güreşi yapıyoruz. Ben hammer'ımın antrenmanı güzel çalışmışım, buram güçlü ama yarım çalışmışım sürekli. Sürekli bunu yapmışım. Ne? Bilek güreşi açısı. Güzel bir açı. Rakibimin eli çok güçlü olduğunu düşünün. Kendimi geri doğru çekmeye başladım. Beni burada yakaladı. Ve benim kolum hafiften bir açılmaya başladı. Yani şu mesafe olmaya başladı. Çünkü genelde bunu görebiliriz belli bir güç farkı olduğu zaman ya da kilidi tam oturtamadığımız zamanlarda. Şimdi ben bu açıya düştüm. Ben bu antrenmanı hiç yapmadım. Sıfır. Böyle bir antrenman yapmadığım zaman burada 40 kilo kaldıran bir adam buraya hiç çalışmadıysa demek ki buranın gücü çok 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 aşağıda ama yük aynı. Yani 40 kilosu benim kolum, rakip 45 basıyor. Bu açımı açtı, beni açımı bozdu. Benim kolum birden 45 kilo yüklenmesi gerekti. Bu ne demek arkadaşlar? Bu sefer benim hiç çalışmamış bölgemin daha sonraki aşamada sakatlanması demek. Benim bu noktada ne yapmam gerekiyor? Dumbbell'ı aldım.
Tam kapatıyorum. Tam açıyorum. En azından antrenmanına 2 set bu tam kapatıp tam açmayı hem bisepste hem hammer'da katmak zorundayım ve tam açarak yapmak zorundayım bunu. Çünkü benim kasım başlangıcı burası. Yapabildiği hareket mesafesi maksimum burası. Dirseğim önde olduğu zaman yukarı kalktı. Ağırlık ön omuzuma vuruyor. Aşağı doğru basıyor. Bunu birçok çok başarılı sporcu, dünyada gerçekten kendi kanıtlamış sporcu mesela rotasyonda vesaire böyle çok fazla kaldırıp yapabiliyorlar. Bunlar sonranın işi arkadaşlar. Siz en başta kasınızın maksimum şekilde başlangıcını, bitişini güçlendirin. Sonra yarım açılarınızı güçlendirin. Bunlardan sonra diğer durumu düşünüp ona göre hareket etmek gerekir. Çünkü siz böyle yukarı kaldırdığınız zaman şu kasınız hiçbir zaman belli bölgelere çalışmayacaktır. Şu pozisyonda maksimum baskı alırken şu aralıkta benim kasım tamamıyla hiçbir şekilde açık vermeden maksimum çalışıyor. Başlangıcı bitişi. Yukarı aldığım anda iş biraz daha değişiyor. O yüzden siz arkadaşlar yeniyseniz bu işte kendinizi çözene kadar en azından şu açıdan çok fazla şaşmayın. Çünkü maksimum şekilde kasınız gelişecek. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu konu yine çok uzun sürebilecek bir konu ama temel olarak mantığı işin bu. Şimdi çok uzatmadan isterseniz hammer antrenmanlarımızı nasıl yapabileceğimize bakalım ve doğru açılarda doğru şekilde nasıl yapabileceğimize bakalım. İlk arkadaşlar bir kere tam açarak şu antrenmanı yapabiliriz. Bunu çok hızlı böyle kaldırmadan, belimizi bedenimizi çok fazla sallamadan yapmaya dikkat etmemiz lazım. Çünkü ben vücudumu buradan yeterince hızlı sallayabilirsem, mesela şu anda mesela kiloyu hissediyorum. Elimde aşağı yukarı 5 kilo var. Ama kendimi böyle geri atıp bunu yaptığım zaman sanki elimde hiç kilo yokmuş gibi o kadar rahat yapıyorum ki, çünkü bir sürat kazandı burada. Ben şu an elime 40 kilo alsam, biraz daha hızlı sallasam o bile bana boş gelecek. Yani bunu yapıp kendimizi kandırmamamız lazım. Kendimizi kesinlikle ilerleyen zamanlarda bir gün bir şekilde sakatlama ihtimalimiz yüksek. Ama şunu yaparken kolay kolay böyle yavaş yavaş arttır arttır çıktığımızda sakatlamayız arkadaşlar. Hareketin bir tanesi bu. Bunu yapmayı en başta bence özen gösterin. İkinci hareket arkadaşlar, dirseğimizi duvara yaslayarak yaptığımız harekette hiçbir şekilde vücudumuzu sallayamayız. İndiriyorum, kaldırıyorum. Bu gerçekten kası tam anlamıyla kullanabildiğimiz bir antrenman şekli. Kendimizi hiçbir şekilde sallayamıyoruz, ağırlıktan çalamıyoruz. Bu bizim için çok verimli bir antrenman. Şimdi arkadaşlar tam açarak antrenmanlarımızı yaptıktan sonra, ki bence başta bunlar çok önemlidir, yine tekrarlıyorum. Daha sonra bilek güreşi açılarına geçiyoruz. Şimdi elimizde masamız yoksa bunu yine aynı şekilde biraz daha aşağı indirerek, daha yaklaşarak bu şekilde bir antrenman yapabiliriz. Fark etmez. Yani maç açısı olması önemli. Yani kolumu ben bu şekilde kapatıp boşta yine bu şekilde antrenmanımı yapabilirim. Ama elimde böyle bir imkan varsa en başta arkadaşlar ön bilek kısmına takarak Şu açıyı yakalayıp tam maç açısı sadece kolumu oynatarak bunu birazcık da açtığınız zaman şu hizaya baktığınızda ön bileğim ağırlık çok fazla vuracaktır. Yani ön bilek antrenmanlarınızda bunu bu şekilde biraz daha açarak yapabilirsiniz. Ağırlık ön bileğimden şu anda hiç çıkmıyor. Elinizde bu şekilde malzeme yoksa lastikle de yapabilirsiniz. Bu şekilde takıyorum. Yine maç pozisyonunu alıyorum. Yine aynı şekilde bu açıda kaldırabildiğim en yüksek kilolara çıkmaya çalışıyorum. Kaldırırken hız bu, indirirken biraz daha yavaş yapabilirim. Bu tabii ki amacınıza, idealinize göre değişebilir hızları. Daha hızlı patlayıcı da yapabilirsiniz, daha yavaş da yapabilirsiniz, çok ağır şekilde de yapabilirsiniz. Üçüncü son olarak da bu kısmı alıp şu açılarımı tamamen çalışmış oluyorum. Niye ön bilekten yaptım, niye buradan yaptım, niye bilekten yaptım arkadaşlar? Ön bilekten burada bir eklem var. Bu baskı taşıdığı kadar çekiyorum kendime. Çünkü rakip çok fazla yukarı yükleyebilir. Çok fazla kendini doğru gerdiren bir rakibi gelip de bunu çok güçlü olarak bozamazsınız. Üstünüzü dağıtır. O yüzden ben üst tarafı ne yapıyorum? En başta oradan yapıp orayı güzelce çalıştırıyorum. Sonra buradan maç pozisyonunda o açılarımı çalıştırıyorum. Daha sonradan da bilek kısmından arkadaşlar yapınca buradan maksimum şekilde ağırlığı kaldırmış oluyorum. Çünkü buradan basabildiğim kilo içeri büktüğüm zaman devreye giriyor. Rakibi büktüm. Artık burası sadece devrede. Artık burası devreden çıkıyor. Bu antrenmanı da arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Bilek güreşi yaparken arkadaşlar rakibi 3-5 kere böyle yapmazsınız. Bir kere basarsınız, burada yakalamışsınızdır. Buradan devam etmek zorundasınız. Rakip sizden erken çıkar, burada yakalanmışsınızdır, buradan devam etmek zorundasınız. Ya da buraya aldınız, buradan devam etmek zorundasınız. Rakibi böyle böyle yapmak diye bir şey yok. Biz o açıları niye güçlendiriyoruz? Çünkü benim burada mı yakalanacağım? Rakibi burada mı yakalayacağım belli değil. Hani buraya kadar alabileceğim belli değil. Beni taşıyabilir, eli güçlü olabilir, üstü bozabilir beni. O yüzden benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Açılarımı güçlendirip sonra bu yakalandığım yerde devam edebilmem gerekiyor. Bu bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi. Ama nedir? Her açımın güçlü olması gerekiyor. O yüzden genelde mesela hızlı yapılan antrenmanlarda başlamışımdır harekete mesela antrenmanda. Bu mesela aslında bence çok atlanan şeylerden bir tanesi. Antrenman yapıyorum. Limitlerinde zorlayan bir kilo var elimde. Kendim bu şekilde hızlı bir şekilde salladığımda, indirip yine sürat aldığımda benim bu bölgem aslında bakın böyle oluyor. Yani şuraya kadar şöyle gidiyor. Bundan sonra böyle kaldırıyorum ya da altına giriyorum. Bunlar diğer bölgelerin çalışmamasına sebep oluyor. Yani yavaş bir şekilde böyle yedire yedire bu açıyı çalışmakla beraber hız kazanarak değil, bilek güreşi yapıyoruz çünkü biz burada. Her açımız güçlü olması gerekiyor. Kasa bizim kan göndermemiz sadece önemli değil orada. Güç gerekiyor. Her açımız. Buramızda güçlü olacak, buramızda güçlü olacak, buramızda güçlü olacak. O yüzden bunu belli bir seviyede yavaş yaparak hissede hissede yapmanızla beraber hız kazanarak yapmanız arasında bile fark var arkadaşlar. Açısal olarak antrenmanlarımızı yaptık ama ne dedik? Bilek güreşinde bir yerde kilitlediğimizde oradan hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden bizim kaldıraç anlamında bir antrenman da eklememiz gerekiyor. Bunu buradan da ekleyebilirsiniz. Tercih meselesidir. Buradan da eklediğimiz zamanlar da oluyor. Ya da ön bilekten eklediğimiz zamanlar da oluyor. Ben şu an sadece bir ön bilekten göstereceğim. Açımız bu bizim. Kendimi kaldıraç gibi aşağı doğru basıyorum. Bunu yaparken kendimi böyle açmıyorum.
Öne doğru yatabildiğim kadar yatıyorum. Masada durduğum pozisyon önemli değil. Açım önemli. Kendimi aşağı doğru basıyorum. Bu aslında ön bilekle beraber bir koordinasyon sağlıyor. Hani ön bileğe baskı alırken kaldırdığım için ne oluyor? Ön bileğimin taşıdığı kadar hammer'ıma yük biniyor. O yüzden mutlaka diğer bölgelerde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar rotasyon antrenmanımızda hammer rotasyonla ilgili bir antrenman şekli göstermiştik. Çünkü koordinasyon antrenmanları da önemli biliyorsunuz. Yani cable'a gittiğimiz zaman şu şekilde yuvarlama vesaire yaptık. Zaten onları yapabilirsiniz artık. Ama bu sefer nasıl yaparsınız? Çaprazdan gelmez, tam karşınızdan telden gelir. Tuttuğunuzda yine hammer'ınız maksimum şekilde çalışır ama rotasyon bir nebze biraz daha az çalışır. Ama yine bir koordinasyon sürecidir. Bunu farklı bir hareket göstereceğim. Onu zaten rotasyon antrenmanının sonunda bakabilirsiniz. Burada şöyle bir tane dumbbell aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Başka bir şey yok. Şöyle içinden geçiriyorum. Çekebildiğim kadar çekiyorum. Zaten bu buraya oturdu farkındaysanız. Plakayı alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şu şekilde aşağıda uzatıyorum. Yani kendim bir tane şu tarz bir şey hazırlamış oldum. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Şimdi standartlar nedir arkadaşlar? Şu şekilde durulur. Yukarı doğru böyle kaldırılır. İndirilir. Yukarı doğru kaldırılır. Şimdi bu pozisyon benim için bilek güreşi maç açısından direkt aşağı doğru baskı yapıyor. İleri seviye adamlar belki yapabilir. Ama sizin yapacağınız arkadaşlar benim tavsiyem, biraz da aşağıdan şöyle göstermek için aşağıdan tutuyorum. Öne biraz eğilin. Az bir şey şu pozisyonda 90'dan biraz daha açabilirsiniz. Burada sıkıştırın. Eğilin. Burada sıkıştırın. Hatta şöyle öne biraz daha yatık yaparsanız tam anlamıyla hareket amacına ulaşacaktır. Şu şekilde. Eğer ki rotasyonun baskısını biraz daha arttırmak isterseniz buraya bir tane bez gibi bir şey koyup şöyle kalınlaştırırsanız elinizden daha fazla uzaklaşacağı için rotasyon kısmınıza daha fazla baskı yaparak aynı antrenman yapacaksınız ama tavsiyem en başta arkadaşlar o kasınızın o açısı, bu kontrol noktaları hep gelişmesi için bu şekilde. Çevrenizi iyice böyle sıkın içeri doğru. Bu çok güzel bir koordinasyon antrenmanıdır. Hammer'ınıza biraz daha dediğim gibi ağırlık vermek istiyorsanız burada olabilir. Ama rotasyonu daha çok arttırmak istiyorsanız daha uzaktan yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum hareketi. Bu antrenmanları cable'a takıp aynı şekilde yine bu pozisyondayken de yapabilirsiniz. Artı rakibinizi arkadaşlar büktükten sonra şu devreden çıkıyor ama biz hep bu antrenmanları yaptık farkındaysanız. Yani elimizdeyken yaptık. Elimi bu şekilde geçiriyorum. Buradan ağırlık geldi. Ne oldu bu sefer? Tam basınç pozisyonunda rakip beni almış olabilir. Şu an tam onu hissediyorum. Buraya bir yandan baskı var. Rakip içeri doğru büküyor. Şu baskıyı burada hissediyorum. Şu.
Çok güzel bir şekilde hem burada kilit noktamı oluşturuyor. Kol rotasyonuma çok fazla baskı yapıyor. Ve aynı anda hammer'ın kilidimle beraber çok güzel şekilde hem hammer noktamı burada hissediyorum, hem rotasyona baskı hissediyorum ve rakiple böyle kilitlendiğim aşamadaki, yani bilek kırık noktadaki çekişimi ve defans pozisyondaki kilidimi oluşturmakta çok etkili bir hareket arkadaşlar. Bilek güreşinde profesyonel olarak ve amatör olarak bu işi etrafınızdakileri yenmek için bile yapıyor olsanız bu tarz antrenmanlarda yenilmez birisi olmanız gayet mümkün. Şu an hammer antrenmanımızı tamamladık. Bir önceki videomuz, yani ilk videomuz rotasyon antrenmanıydı. Daha sonra bilek antrenmanıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.